Yağmur duası. Yağmurun uzun zaman yağmadığı kuraklık zamanlarında bir belde ahalisinin topluca dua etmeleridir. Fıkıh dilinde yağmur duasına istiska denilir. İstiska, yağmur talebinde bulunmak anlamına gelir. Yağmur duası sünnettir. Hem Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hem de onun raşid halifeleri yağmur duasında bulunmuşlardır. Yağmur duasının peşi peşine üç gün ve yerleşim bölgesi dışında olması müstehaptır. Yağmur duasına gitmeden önce sadaka verilmeli, günahlardan tevbe edilmeli, dargınlar barışmalı, haksız olarak alınan şeyler sahiplerine geri verilmelidir. Yağmur duasına çıkarken oruçlu olmak, mütevazı ve muhtaç bir tavır takınmak uygun olur. Müslümanlar dua edilecek yere vardıklarında önce iki rekat namaz kılarlar. Namazın cemaatle kılınması menduptur. İmam namazdan sonra kalkar ve cemaate karşı bir konuşma yapar. Namaz ve hutbenin bulunuşu Ebu Yusuf ve Muhammed'in görüşleridir. İmam-ı Azam'a göre yağmur duası sadece dua ve istiğfardan ibarettir. Namaz ve hutbe yoktur. Yağmur duasında namaz kılınmış ve hutbe okunmuşsa, hutbeden sonra bunlar olmamışsa doğrudan imam ayağa kalkar ve yönünü kıbleye çevirir. Cemaat onun arkasında kıbleye karşı ve oturarak dururlar. İmam Allah'a dua eder, cemaat de amin der. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den nakledilen yağmur duası için özel dualar vardır. Dua ederken bunların okunması daha uygundur. Dua ayakta yapılır, dua edilirken kıbleye dönülür, dua edilirken Allah'tan af istenir, yağmur istenir. Duanın üç gün peşi peşine yapılması müstehaptır. Yağmurun gecikmesi sebebiyle eski elbiseler giyilir. Başlar öne eğilir, mütevazi bir tavır takınılır, yaya olarak dua yapılacak yere gidilir. Duadan önce sadakalar verilir. Fakirlere yardım yapılır. Haksızlık yapılmışsa helallik istenilir ve Müslümanlar için af istenilir. Müslümanlar kendi çocuklarını ve ehil olan hayvanlarını yanlarına alırlar. Annelerle yavruları birbirinden ayırırlar. Zayıflara ve güçsüzlere dua ettirirler. Cemaat de onların yaptığı duaya amin diyerek karşılık verirler.
Yağmur yağmaya başlayınca da bunun nişanesi olarak Yüce Allah'a şükredilir. Yağmur yağarken Allahümme sayyiben nafi'an, yani bunu hakkımızda yararlı bir yağmur kıl denilir. Gereğinden fazla yağınca da Allahümme haveleyna ve la aleyna, yani Ya Rabbi bunu zarar vermeyecek yere yağdır, bizim üzerimize yağdırma diye dua edilir. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz'den bize ulaşan yağmur duasını bir sonraki videoda sesli bir şekilde Arapça ve Türkçesiyle sizlere ifade edeceğim.